Öncelikteki şairim Orhan Veli Üstad. Pireli Şiir. Bu ne acayip bilmece, ne gündüz biter ne gece. Kime söyleriz derdimizi, ne hekim anlar ne hoca. Kimi işinde gücünde, kiminin donu yok kıçında. Ağız var, burun var, kulak var ama hepsi başka biçimde. Kimi peygambere inanır, kimi saat köstek donanır. Kimi katip olur yazı yazar, kimi sokaklarda dilenir. Kimi kılıç takar böğrüne, kimi uyar dünya seyrine. Karı hesabına geceleri, gündüzleri baba hayrına. Bu düzen böyle mi gidecek? Pireler filleri yutacak. Yedi nüfuslu haneye üç buçuk tayın yetecek. Karışık bir iş vesselam. Deli dolu yazar kalem. Yazdığı da ne? Bir sürü ipe sapa gelmez kelam. Bu şiiri bir Temmuz bin dokuz yüz kırk altıda yazmış Orhan Veli Üstadım. Nurlarda yatsın.